Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. beş Nisan tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce milli takımımız Euro iki bin yirmi dörde katılabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Tottenham yıldız golcüsü Harry Kane'in bonservis fiyatını belirledi. Tottenham'ın Kane için beklediği bonservis yüz milyon euro olacak. yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya Bayern Münih ve Real Madrid de yakından ilgi gösteriyor. Sezon sonunda birçok teklif alması beklenen İngiliz golcü Premier Lig'de rekor kırmak için kulübünde devam etme fikrine daha sıcak bakıyor. Ancak dev kulüplerin Harry Kane'i ikna etmek için şimdiden görüşmelere başlayacağı aktarıldı. Özellikle Alman devi Bayern Münih'in Harry Kane transferini çok istediği belirtildi. Bu sezon İspanya'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Enes Ünal için Juventus iddiası tekrardan ortaya atıldı. Gelecek sezon daha iyi bir kadro kurmak isteyen ve para harcayacak olan çizme ekibinin milli golcü Enes Ünal'ı transfer etmek için otuz beş milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. Bu sezon La Liga'da gol krallığı yarışında ikinci sırada olan Enes Ünal bu performansı sonrasında birçok takımı peşine takmış durumda. Başta Juventus olmak üzere Premier Lig'den ve Almanya'dan bazı takımların milli golcüyü yakından izledikleri aktarıldı. Bu sezon Premier Lig'de ses getiren transferlere imza atan Chelsea'nin yazınki hedefinin Rafael Leao olduğu iddia edildi. Mavilerin Milan'ın yıldız oyuncusu için yüz yirmi milyon euroyu gözden çıkardığı ve Portekizli yıldızı transfer etmek istediği aktarıldı. Uzun süredir Manchester City ve Barça'nın da radarında olan genç oyuncu için Milan'ın yüz otuz milyon euro seviyelerinde bir bonservis beklediği aktarıldı. Portekizli oyuncu da kariyerinde yükselişe geçmek adına yazın Milano'dan ayrılıp daha büyük bir takıma gitme fikrine çok sıcak bakıyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Fırtına'da Abdülkadir gitmek istiyor. Geçtiğimiz sezonlarda birçok Avrupa takımının gündemine gelen ancak transferi bir türlü gerçekleşmeyen yirmi üç yaşındaki oyuncu sezon sonunda takımdan ayrılmak istiyor. Milli oyuncu Bordo Mavili takıma veda ettikten sonra Avrupa hayalini gerçekleştirme peşine düşecek. Sezon sonu için Abdülkadir Ömür'e İspanyol ve Fransız ekiplerinden teklif geldiği öğrenilirken oyuncunun ne yönde karar vereceği merak konusu oluşturdu. Başarılı oyuncunun sezon sonunda tüm teklifleri değerlendirdikten sonra birini seçmesi bekleniyor.
Geçelim Beşiktaş'a. Ozan Tufan kariyerinde yeniden düşüşe geçti. Beşiktaş'a transferi gündemde olan tecrübeli futbolcu son olarak milli takım aday kadrosuna da çağrılmadı. Hull City'den ayrılma planları yapan Ozan Tufan Beşiktaş'a imza atıp Şenol Güneş'in tedrisatında yeniden vitrin yapmak istiyor. Beşiktaş'ın önceliği Ozan Tufan'ı kiralamak olsa da bonservis konusunda makul bir bedelde anlaşılması halinde oyuncunun tapusu da alınabilir. Ozan Tufan bu sezon İngiltere'de çıktığı otuz üç maçta beş gollük skor katkısı sağladı. Şenol Güneş'in de Ozan Tufan'ı çok istediği belirtildi. Şu ana kadar Beşiktaş formasıyla iyi bir performans gösteren Gedson Fernandes'e Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace talip oldu. Sabah'ta yer alan habere göre Gedson Fernandes için Beşiktaş'ın on milyon euro istediği ve Crystal Palace'ın da bu rakamı vermeye hazır olduğu da gelen bilgiler arasında yer aldı. Bu sezon Beşiktaş formasıyla şu ana kadar yirmi altı resmi maça çıkan Gedson Fernandes bu maçlarda beş asiste imzasını attı. Premier Lig'de daha önce Tottenham forması giyen Portekizli Yıldız'ın da yeniden İngiltere'ye dönmeye çok sıcak baktığı aktarıldı. Gelecek sezon sol beke kesin olarak takviye yapacak olan Beşiktaş'ta gündeme yeniden Aron geldi. Ara transfer döneminde de uzun süre Beşiktaş'ın gündeminde yer alan İspanyol sol bek için siyah beyazlı ekibin sezon sonunda teklif yapması bekleniyor. Kulübüyle sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan yirmi beş yaşındaki savunmacıya teknik direktör Şenol Güneş'in de onay verdiği belirtilirken oyuncunun da yıllık ücretinin düşük olması siyah beyazlı ekibin iştahını iyice kabartıyor. Beşiktaş'ın araya başka takımlar girmeden anlaşmayı yapmak istediği aktarıldı. Sırada Fenerbahçe var. Enner Valencia bu sezon gösterdiği performans ve sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması nedeniyle çok sayıda takımın radarına girdi. Brezilya temsilcisi Internacional'in yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri'nden de bazı kulüplerin Ekvatorlu futbolcuyu transfer etmeyi planladığı vurgulandı. SporX'in haberine göre Fenerbahçe kurmayları Valencia ile yeni sözleşme görüşmelerine hız verdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden ciddi teklifler alan Ekvatorlu golcünün kafasında soru işaretleri bulunduğu da vurgulandı. Ekvatorlu golcünün Fenerbahçe'den iki yıl sözleşme süresi ve beş milyon euro toplam ücret talep ettiği aktarıldı. Fener'den Hazard hamlesi. Ara transfer döneminde Fenerbahçe dahil birçok takımın gündemine gelen Eden Hazard, Real Madrid'le yollarını ayırıyor. Kulübüyle ayrılığa hazırlanan Hazard için oklar yeniden Fenerbahçe'ye çevrildi. Kanarya yıldız oyuncuyla görüşmelerini yeniden sıklaştıracak. Belçikalı yıldız için Suudi Arabistan ekipleri de sırada. Real Madrid formasıyla bu sezon sadece yedi maça çıkabilen Eden Hazard bir gol bir asistlik katkı sağladı. Hazard'ın yeniden yükselişe geçebilmek adına kariyerini Türkiye'de sürdürme fikrine sıcak baktığı aktarıldı.
Fenerbahçe'de gözler yeniden golcü transferine çevrildi. Sezon sonunda kaliteli bir golcü almak isteyen Sarı lacivertli ekipte gözler yeniden Belotti'ye döndü. Sezon başında uzun süre gündemde olan Belotti'nin Roma ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Roma'nın uzatma opsiyonu bulunsa da Belotti'nin Roma'dan ayrılması bekleniyor. Sarı lacivertli ekip de rotayı yeniden Belotti'ye kırdı. Fenerbahçe'nin yıllık üç milyon euro maaş artı üç milyon euro imza parası karşılığında yıldız oyuncuya imza attırmak istediği belirtildi. Temasların sezon açılana kadar sürmesi bekleniyor. Sarı lacivertli ekipte Lucas Moura aşkı da bitmek bilmiyor. Tottenham'la sözleşmesi bitecek olan Sambacı Yıldız için ara dönemde nabız yoklayan Kanarya sezon sonunda Yıldız ismi kadrosuna katmak istiyor. Şubat ayında Yıldız oyuncunun menajeriyle iki defa görüşen Kanarya oyuncunun mali şartlarını öğrendi. Lucas Moura cephesi Fenerbahçe'den yıllık dört milyon euro isterken ayrıca imza parası da talep ediyor. Sarı lacivertli ekibin yıllık ücreti biraz daha düşürüp başarılı oyuncuya imza attırmak istediği de gelen haberler arasında yer aldı. Son olarak Galatasaray, akşamın haberine göre Kerem Aktürkoğlu'nun Avrupa'ya transfer olma ihtimalini gözeten Okan Buruk, İstanbulspor forması giyen Valon Etemi'ye onay verdi. İstanbulspor'daki başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çeken yirmi beş yaşındaki sol kanat Galatasaray'ın radarına takıldı. Sezon sonunda Kerem'in ayrılma ihtimaline karşı mali olarak uygun bir anlaşma tasarlayan Aslan, güncel piyasa değeri bir nokta sekiz milyon euro olan yirmi beş yaşındaki Etemi ile ilgileniyor. Bu sezon İstanbulspor formasıyla yirmi beş maça çıkan başarılı oyuncu on gol dört asiste imza attı. Takvimde yer alan habere göre Sarı Kırmızılı yönetim sezon başında Norwich'ten kiralanan Rashica'nın bonservisini mutlaka almak istiyor. Ancak İngiliz kulübü şu ana kadar Galatasaray'a kesin bir yanıt vermedi. Alınan bilgilere göre Norwich sezon sonundaki durumuna göre Rashica'nın geleceğine karar verecek. Şu anda elli yedi puanla playoff hattının bir sıra altında yer alan Norwich sezon sonunda Premier Lig biletini alabilirse Rashica'yı kadroda tutmak istiyor. Ancak Sarı Yeşilli kulüp hedefine ulaşamazsa yıldız futbolcunun bonservisi konusunda Galatasaray'la masaya oturacak. Sarı Kırmızılı ekip sezon sonunda bedelsiz olarak Jonathan Bamba transferini bitirmek istiyor. Lille sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve yeni sözleşme imzalamaya yanaşmayan yıldız oyuncu için Galatasaray şimdiden temaslarına başladı. Oyuncunun menajeriyle görüşmeye hazırlanan Sarı Kırmızılı ekip yıldız oyuncuyu bedelsiz olarak Türkiye'ye getirmek istiyor. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olan Bamba bu sezon Fransa'da yirmi beş maçta beş gol beş asiste imzasını attı. Yıldız oyuncuyla Avrupa'dan başka takımların da yakından ilgilendiği aktarıldı. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.